Bunun.
Düttürü düttürü dikeni verdim, kandili aldım, kandili verdim, ineği aldım, ineği verdim, altını ver, aldım, altını verdim, düdüğü aldım, düttürü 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 düttürü. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bir akşam ödev rutini vlog çekiyoruz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açıldı ve şu an ikinci haftadayız. Yarın da okulum var. Çarşamba günü herhalde. Gerçekten benim için okul çok yorucu geçiyor ama yine de arkadaşlarımla eğleniyorum. Bu arada sizce sizden tabii ki de bir isteğim var. Kanalıma abone olun ve yorumlara benden ne tür videolar istediğinizi yazın. O zaman ah
Arkadaşlar selam. <laughs> Eflin seni bölmeyeyim diye girmedim.
konuk oyuncu.
Aynen öyle. Kameraman.
Kameraman, cameraman, cameraman.
Kameraman. Kameraman senin seni bölmemek için girmedim. Arkadaşlar Eflin'in sesinden de anladığınız üzere azıcık Eflin nezle oldu.
Gözlerimden de anlaşılıyor.
Evet, <laughs> grip oldu azıcık böyle. Ama e, bu akşam benden şöyle bir şey istedi. Anne, ben bu akşam ders çalışmamı arkadaşlarla paylaşmak istiyorum.
Çok seviyorum.
Evet, çekimimi yapar mısın dedi. Ben de hemen yemekten sonra bulaşıkları halledip Eflin'in yanına geldim. Evet, Eflin bugün ders çalışma vlog çekecek sanırım.
Evet.
Değil mi?
Ama öncesinde benim bir paketim var.
Evet. He. <laughs> Aynen, aynen. Eflin'e şimdi bir paket var arkadaşlar. Ders çalışma öncesinde paketini açsın. Sonra ders çalışsın, sonra da çantasını hazırlayın. Ne dersin Eflin?
Olur. Olur.
Yarın okul var malum.
Küçük bir çanta turu da yaparım ben sana.
Evet, çantasını hazırlarsınız, hepsini yaparsınız ama ondan önce ne yapalım? Bir böyle evet bir, bir paketini kurcuklasın Eflin sizlerle beraber.
Paketimi açalım.
Dur hemen veriyorum.
Cameramanım, paketim.
<laughs> Biraz ağır ama ay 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 ay.
Oy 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 oy.
<laughs> Gel Eflin, gel yardım et.
Bir de benim annemin baş parmağı birazcık e, baş parmağı birazcık seyreldi değil mi anne?
Gel yardım et. Of. Aynen. Hazır mısın? Paketi göstermedim daha ben. Seni gösteriyorum, haberin olsun.
Ay pardon.
Arkadaşlar.
Öyle büyük bir.
Evet. <laughs>
Ay. Ama cidden çok ağır.
Evet arkadaşlar, Eflin'in paketi nereden geliyor?
Şöyle. E, buraya koyayım mı?
Koyalım tabii ki de Yargı Yayın Evi'nden. Yargı Yayın Evi'nden çok hoş bir paket gelmiş Eflin'e.
Değil mi? Evet, çok tatlı.
Evet, Yargı ders arkadaşım. Burada da böyle bir Q R kodu var.
Hmm.
Eflin'cim, meraklı mısın paketini açmakta?
Çok meraklıyım. Açayım mı?
E, aç bakalım hazırsan.
Böyle şurası mıknatıslı.
Burada ne yazıyor bu arada? Doğru tercihler yüzünüzü güldürür.
Yüzünüzü güldürür.
Evet, L G S hazırlık öğrencilerine gelsin. L G S hazırlık.
Evet, o zaman açıyoruz.
Hazır mıyız? Evet, açıyoruz.
Üç, iki, bir.
Son, iki, üç. Wow!
Ay birazcık fırlattım gibi oldu ama.
<laughs>
Şuraya çarptı.
Vay, bu arada arkadaşlar bakar mısınız?
Oo.
Kahveler de gelmiş.
Bunlar ne? Bakalım o zaman. Ee, burada kahvelerim var.
<laughs> Neler var? Kahvelerimiz var.
Oo, çok teşekkür ederim efendim.
Evet, bunlar böyle Tuana'yla paylaşılacak şeyler herhalde.
Evet, ablamla biz içeriz bunları.
Evet, kahveleri şöyle kenara alalım. Aha.
Oo, çok tatlı.
Çanta süsleri.
Bak anne, bu çanta süsü değil ama bunu ailece kullanabiliriz.
Bu ne? Aa, Açacak mı?
Evet.
Ay daha çok sevindim. Tamam, okey.
Bu benim çanta süsüm.
<laughs> Eflin zaten maden su içmeyi seviyor. Evet, o çanta süsü. Ve burada kalemler var.
Şöyle. Ay şu kalemlere bak anne, çok tatlı.
Valla bence de çok tatlışmış. Kırmızı.
Oo, ben bayağı beğendim bu arada kalemleri.
Evet, kalemlerimiz de orada.
Burada bir sürü hediye göndermişler. Çok teşekkür ederiz.
Evet, not.
Oo, burada notluklar var.
Notluklar. Bunlar zaten senin olmazsa olmazı.
Çok güzel.
Birini Tuana'ya verebilirsin sanırım. Ay çok yaşa. İşte bakın.
Hep beraber. <laughs>
<laughs> Hafif grip oldu arkadaşlar Eflin.
Ee, bunlar bu arada çok iyi. Ben bunlarla bayağı not tutarım.
Tutarsın.
Yine buraya koyuyorum.
Gelelim kitaplarımıza. Evet arkadaşlar.
Başlayalım.
Başlayalım. Bu arada neler var? Soru bankaları. Çıkaralım mı Eflin bir?
Hepsini çıkaralım. O zaman ben hepsini çıkarıp geleyim mi?
Evet. Şöyle, hayır, hepsini şöyle masanın üzerine bir koyalım. Neler varmış? Çıkar bakalım.
Bence şöyle istek bir anda daha güzel olurdu anne geçişle.
Matematik soru bankası. Evet. <laughs> Matematik soru bankası.
Fen bilimleri, o Albert Einstein.
Fen bilimleri soru bankası. Evet. Türkçe şöyle <laughs> çıkaramadık.
Kaldıramıyorum.
Türkçenin soru bankası.
İnkılap.
İnkılap, inkılap, İnkılap deniyordu değil mi?
İnkılap mı?
İnkılap tarihi ve Atatürkçülük. Ve bu neydi?
Ben kaldıramıyorum bu arada, çok özür diliyorum.
Din kültürü ve ahlak bilgisi. Şunu kaldıralım şöyle.
Bir dakika, ben eşyalarımı koymak istiyorum.
Tamam, koy bakalım. Arkadaşlar L G S'de çalışabileceğiniz L G S sınavında çıkacak soruların çıkacak soruların tüm kitapları burada.
Evet.
Hepsi. Bakın.
Şimdi ben bunları tanıtmak istiyorum size.
Tanıt bakalım. Hangisinden matematiği tanıtalım mı?
Matematiği tanıtalım.
Evet, matematik olmazsa olmaz ders arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, bu bizim kitabımız. <laughs> Kitabımız. Bu bir kitap.
Kitabımız.
Oo!
Yargı Yayın Evi'nin sekizinci sınıf L G S hazırlık seti.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi ben bu kitabın içeriğini söyleyeceğim size ve e, kazanımlarını söyleyeceğim.
Çünkü Eflin birazcık bunu kurcukladı aslında. <laughs> Arkadaşlar Eflin gelince kitapları biz böyle bir kurcaladık. Baktık neler var, nasıl.
Ay çok güzel.
Bayıldık bu arada.
Evet.
Neden bayıldık? Her şeyden önce bizim için en önemli olan şey ne Eflin? Şu Q R kodlarının olması değil mi?
Evet.
Yani Q R kodu oldu.
Ben anlatayım şimdi size.
Anlat bakalım. O Q R kodu neye işe yarıyor Eflin kitapta?
Ee, şimdi arkadaşlar biz bu kitabı aldığımızda aslında ücretsiz bir dershane de satın almış oluyoruz.
Satın almış oluyoruz. Yani aslında satın almak demeyelim. Ücretsiz dershane sahibi oluyoruz.
Sağlamış oluyoruz.
Sahibi oluyoruz.
Evet. Ben konuşamıyorum.
<laughs> Neden peki Eflin?
Neyse.
Neden ücretsiz dershane sahibi oluyoruz bu kitapları alınca?
Çünkü neden? Bakın şuradaki Q R kodu görüyorsunuzdur. Bu Q R kodu okutunca çözümleri var.
Evet, gördüm. Yani soruların video çözümleri var.
Ve hani zaten dershanede de aynılar var.
Bir de yazarlar.
Hem burada hem burada ödevli sorularınız oluyor.
Eflin sor. Eflin bir de şöyle bir şey var.
Hem de
Lafını kestim ama e, bu konuları anlatan, yani soruları çözen kişiler de yazarlar.
yazardan biliyorum.
Yani kendileri çözüyor.
Evet.
Hadi şeyle bakalım mı hemen?
Yazar.
Telefonumuzla bakalım mı? Arkadaşlar bir saniye. Eflin telefonu hemen şuradan getireceğim şöyle. Bir dakika.
Arkadaşlar Q R kod
Bir dakika Eflin'cim, hemen hemen. Telefon şurada kalmış Eflin'in. Al, buldum. Al bakalım.
babamın fotoğrafını gösterip babam biraz kızabilir.
<laughs> Göster.
Bu arada telefon kurcalama videosu da gelecek.
<laughs> O zaman ben bir göstereyim yine de.
Evet anneciğim.
<laughs> Bir dakika.
Evet, sen aç bakalım, Q R koduyla bir girelim. Arkadaşlara da göstermiş <laughs> olalım. Tamam.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakın az önce ücretsiz dershaneden kastımız neydi? Q R kodunu telefonunuzdan ya da tabletinizden okutuyorsunuz.
Ay açıldı direkt. Çok hızlı açıldı bu arada.
Bakın okuttuğunuz zaman karşınıza Yargı Yayını'nın, Yargı Yayın Evi'nin bakın kitaplar geliyor.
Burada bakın burada çözümler var. Çözümlere tıklıyoruz. Mesela buna tıklıyoruz.
Mesela matematikte çarpanlar ve üslü ifadeler birinci testte mesela bir tanesini hemen izleyelim.
Atıyorum birinciden başlıyorum ben.
Bakın arkadaşlar. Aç.
on sekiz sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır diye soruluyor. on sekiz sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını yazalım.
Bu aslında kitaptaki soru.
bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı.
Evet. Bakın. Ola ki burada yapamadınız.
Toplamlarına bakalım. on sekiz, yirmi yedi, otuz üç, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz.
Sorunun çözümünü buradan buluyorsunuz. Bakın arkadaşlar.
Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela birinci soruyu çözemediniz. Çözümünü hocanın kendi sesinden izleyip öğrenmiş oluyorsunuz. Böylece ücretsiz dershane. Başka ne özelliklerimiz var Eflin?
Şimdi başka ne özelliklerimiz var arkadaşlar? Bu soruları siz, demin de gösterdiğim gibi hani gerçekten çok ilgi çekici görünüyorlar sorular.
Bak şöyle kitap ilgi çekici görünüyor ama benim dikkatimi ne çekti biliyor musun Eflin?
Ne çekti?
Mesela şurada kavram haritası var. Kavrama testi sor, soruları var, pekiştirme testleri var, yazılı tadında sorular, beceri, ay söyleyemedim.
Beceri temelli sorular.
Beceri temelli sorular, yine tip tip ayrılmış sorular, kavrama testleri.
Evet, öğretici kavrama testleri, yazılı tadında sorular.
Ya yazılı tadında sorular olması çok güzel, yazılıya da hazırlık oluyor.
Evet.
Bu arada
Çünkü hani ben yazılıya çalışacağım zaman kaynak bulmakta çok zorlanıyorum. Çünkü hani bilgisayardan çözeceğimizde bir yere kadar hani soru bankasından çözmek ve hani sınava yine beş dakika kala falan tekrarlamak benim için daha iyi geliyor.
evet evet <laughs> daha avantajlı oluyor.
O yüzden benim için çok iyi oldu.
Evet, beğendin mi kitapları?
Çok beğendim.
Ben de beğendim. O zaman Yargı Yayın Evi'ne ayrıca teşekkür edelim mi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok başarılı. Kesinlikle teşekkür ederiz. Bence çok başarılı, çok çalışılabilir kitaplar ve her tip soru var. Yani kolay, kolaydan başlıyor bence, değil mi?
Evet. Ve çok ilgi çekici, böyle beni sanki çözmeye zorluyor gibi.
Orta ve zor. Hani böyle beceri temelliye kadar
Hani şöyle evet gelip hemen iki saniyede şöyle şöyle
çekici bir kitap, değil mi? Bazı kitaplar hani çekici olur ya. <laughs> Aynen öyle. O zaman hemen kitaplarımızı yana alıp Eflin'in çantasını kurcuklayarak ödevlere başlayalım mı?
başlayalım.
Bu arada e, arkadaşlar tabii siz de Yargı Yayın Evi'nin e, bu sekizinci sınıf kitaplarından satın almak isterseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz diyorum. Ay çok yaşa Eflin.
<laughs> Daha hapşırma dokuz.
<laughs> Çok yaşa. Hemen Eflin'e çantasını verelim.
Evet.
Kitaplarımızı şöyle kenara alalım.
Çok.
Evet. Hadi bakalım kenara alalım. Şimdi önce bir çantamızı kurcalayalım. Çantamızda neler var? Sonrasında da hemen ödevlere.
Jenny!
Kurcalama dediğim aslında kurcalamayacağız da. Ödevleri neyse Eflin onları çıkarsın bize.
Ödevlerim.
Ne ödevim var bugün tatlım? Ne yapacağız?
Jenny, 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 Jenny.
Çanta kurcalamayı ayrı çekeceğim size ben. Çantamda ne var?
Mat, mat, fen, fen, din, din, masal.
Heh. Evet. Yani yarın ödevimiz ne o zaman? Ne yapacağız?
Masal ve fen.
Tamam, çıkar bakalım.
Matematikten ödev var mıydı ya?
Ya matematikten ödev yoksa ödev, ay ödev yoksa bile çalışmalısın bence.
Ay biz sosyalle mikronu bitirdik. Sosyalle çözeceğiz bugün.
Tamam.
Paragraf kesin çözüyoruz zaten her gün.
O zaman çıkar bakalım ödevlerini. Önce yazılı ödevleri bitirelim, değil mi Eflin?
Evet. Evet.
Arkadaşlar bugün Eflin'in çalışması bayağı bir uzun olacak gibi görünüyor.
He tamam, matematikten ödevim yok benim. Arkadaşlar bu arada bizim bu sene matematik derslerimiz çok fazla bakın. bir, iki, üç, dört. Bir günde dört ders. Sonra beş, altı, yedi.
Oo, çok iyi.
Ee, yedi ders haftada.
yedi ders haftada. Gayet güzel. O zaman matematiğe bayağı bir zaman ayırman gerekiyor anneciğim aslında.
Geçen sene çok azdı. Bir dakika, buradaki boş eşyalarımı çıkarmalıyım.
Ya mesela konuları e, öğretmen öğrettikçe senin test çözmen gerekiyor evde soru bankalarından, değil mi?
Evet.
Evet. Hadi bakalım başlayalım.
Ben de bunu geri verecektim sana, unuttum sonra.
Çantanı kurca- kurcalamıyorum, göstermiyorum şimdi çantanı.
O ayrı bir video olsun.
Vermedin mi hala okula?
Unuttum işte.
Aa.
Ya eli, ay, ay arkadaşım topluyordu da.
Üf. İyi neyse, hadi bakalım başlayalım.
Arkadaşıma söyledim, geri hatırlatmadı bana.
<laughs> Otur bakalım tatlım.
Ayıp ayıp.
Şimdi hangisi? Evet. Ödevimiz nedir?
Evet. Efendim. Aa, ödevimi ben bu şeye yazdım.
Ay.
Şuna yazdım.
Bu arada istek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın, olur mu arkadaşlar? Eflin ödevlerini buraya yazmış. Neler varmış bugün?
Bu arada bu buna kıyamıyorum. Canım öğretmenim aldı.
Güzel yazacaksın, düzgün yazacaksın, temiz çalışacaksın.
Hayır hayır. Öyle değil. Bak canım öğretmenim aldı Büşra hocam.
Evet.
Aldı.
Temiz temiz yaptıktan sonra hiç sorun değil.
Ya temiz temiz yaptım da kullanmaya kıyamıyorum.
Yok, kullanacağım.
Bakın her şeyi bir, bir, de, bir sayfaya yazdım. Başka hiçbir sayfa kullanmadım.
Ya tabii ama günlük günlük yaz.
Ha, bu de bunu kullanmışım.
Günlük günlük yaz canım. Karalama yapma ama güzel güzel kullan. Hadi başlayalım Eflin'ciğim.
Teknoloji tasarım içinde.
Hadi başlayalım. <laughs> Geç kaldı arkadaşlar.
Aa, ama ben arkadaş ama ben arkadaşlarla sohbet etmeyi çok özlemişim.
Şimdi bitiremeyecek ödevleri. Haydi. Ya özledin ama şimdi ödevlerini bitiremezsin. Hadi anneciğim.
Bitiririm, bitiririm.
Evet.
Relax olun, relax. Benim notlarım karar verdim.
Tamam.
Bu da sayfa kaçtaydık hatırlamıyorum.
<laughs> E nasıl yapacaksın ödevini?
Bilmiyorum.
Ah Eflin.
Şey yaparım, sınıf grubuna falan yazabilirim.
Bak bakalım, bakınca aklına gel gelir belki.
Karga da yine. Anne ya biz bunu sınıfta şey yapacaktık. Ee, bir arkadaşım gülme krizine girdiği için yapamadık.
Yapamadınız mı? Tamam. Şimdi nerede? Ödev neresi?
Ben değil.
Hadi bakalım. Ödevimize başlayalım. Ay Eflin çok sallandık.
Anne ama ödevimi hatırlamıyorum.
Çok ödevimiz var. E nasıl hatırlamıyorsun? Yaz, not almadın mı?
Anne
Yazmadın mı? E yazmışsındır bir yerlere ya, not almışsındır.
yapmışım ben galiba bunu.
Şunu birazcık açsana annem boğazını.
Ee, açmayacağım.
Çok sonuna kadar şey yapmışsın.
Ben bitirdim galiba ödevi anne.
Nasıl anneciğim?
Bu, bu ikisi ödevdi işte, ben bitirmişim.
Şu iki, şunu yapmamışsın, boş bırakmışsın.
Neden bu ikisini yapalım?
Hadi yap bakalım. Boşlukları doldur.
Hiç hatırlamıyorum. Ama şey çok
Kıvırma öyle kitabını annem. Kıvırmadan yap düzgünce. Tabii de kitaplar kıvrılmaz.
e, şey çok iyiydi. Burada tek hatırladığım düttürü düttürü düttürü. Dikeni verdim, kandili aldım. Kandili verdim, ineği aldım. İneği verdim. <laughs> Oldu. Çok garip oldu. Devam edelim.
Evet, şimdi burada ne soruyor ki?
Masanın görsellerinde yer alan öğeler. Bakalım görsellerine, hiç hatırlamıyorum.
Tamam, bak bakalım.
Kaç hafta önce?
Ah Eflin.
Ev, nine, karga, ağaç.
Ağaç. Yazalım bakalım.
Ev, <laughs> nine, ağaç, karga. Ben niye bağırdım? Ben anlamadım. Başka bir şey olmaz.
Yazdın mı tatlım?
Yazdım da konu.
Şimdi neyi soruyor? Konu. Masalın konusu neydi?
Konu neydi? Şimdi karga bir tane nineye gidiyordu. Ayağına diken batıyordu. Karga diyordu ki nineye, nine al bu dikeni sakla ben geleceğim diyordu. Sonra nine de yanlışlıkla yakıyordu dikeni.
Ya konusu ne bunun o zaman? Ana konusu yani. Asıl konu ne? Anlatılmak istenen ne yani orada?
Anlatılmak istenen ana fikir değil miydi?
Ya ana fikirde ama konu da genel anlamıyla bir konu vardır mutlaka. İşte sonuç şu şu konudur yani. Bu bu konudur. Bir konusu vardır masalın mutlaka.
Yok.
<laughs> Olmaz mı canım sende?
Ama ben okuyayım mı size bunu?
Ay hayır, hepsini dinleyemeyiz Eflin.
Tamam ya. Of of of.
Ne diyor? Ayağına diken batan karga. Yani mutlaka burada bir konu var.
Karganın ayağına diken batmasıyla büyük bir trajedi yaşandı. <laughs>
<laughs> Evet, konu ne kızım?
Karganın ayağına diken batmasıyla büyük trajediler yaşanması.
Hayır, neden acaba karganın ayağına diken battı? Mutlaka bir ders vardır bunda.
Yürürken
Hayır, bir ders çıkarılacak bir ders vardır yani. Konusu vardır bunun.
düttürü düttürü dikeni verdim, kandili aldım, kandili verdim, ineği aldım, ineği verdim, altını ver, aldım, altını verdim, düdüğü aldım, düttürü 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 düttürü. Nasıl bir konu çıkarabilirim?
Konuyu bilmiyor musun Eflin şu anda?
Bunda konu yoktu ki.
Ya konu olmaz mı hiç anneciğim ya?
Ya konu büyük ihtimal işte emanet bırakılan bir şeyin bla blası.
İşte tamam, öyle yazacaksın o zaman.
Güvensizlik falan.
Tamam, öyle yazacaksın o zaman. Konu neymiş? Bunun konusu?
Emanet eşya almayın. <laughs>
Olma, o değildir ya. Sen ya bu masalı tekrar okuyacaksın?
O zaman ben tekrar okuyayım, fene geçelim.
Oku o zaman. <laughs> Ne demek? Oku o zaman hadi.
Okuyorum ya. Okuyorum. Arkadaşlar bu arada e, bana okuma kitabı önerir misiniz? Ben okuma kitabı istiyorum.
Tamam, okuma kitabı da önersinler sana ayrıca.
Annem alacak.
Alacağım tabii ki de alacağım.
Zorunlu.
<laughs> Zorunlu. Şimdi ne yapıyoruz? Okuyacak mısın konuyu?
Hmm,
Evet, okusun arkadaşlar.
Karganın fırt diye çıkması.
Şimdi ben bunu bir, iki dakika kapatıyorum. Okusun, konuyu Eflin'imize söylesin. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Son, iki, üç, oku. Evet. Eflin?
Çok havalı bir geçiş oldu.
Ne on, okur musun bize?
Emanet verilen eşyalara dikkatli bakmalıyız.
Evet, konusu bu mu o zaman?
Bence öyle.
Tamam.
Açıklamayacağım. <laughs>
Açıklama <laughs> tamam. Hadi bakalım. Başka var mı? Bu beşinci etkinlik yapılacak mıydı annem?
Eh, bu sınıf arkadaşları diyor. Bunu sınıf arkadaşım henüz burada değil. <laughs>
Hı. Hayır, bu yapılmayacak o zaman değil mi?
Yapılmıyor.
Tamam. Altıncı etkinlik.
Şuna bakıyorum şu an. Emanet bla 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 bla. E, tamam bunu yapalım.
Tamam, yapalım hadi.
Güven. Güvensizlik.
Ne diyor burada? Emanet kelimesi size hangi kelimeleri çağrıştırıyor?
Güvensizlik, üzüntü, korkmak, korkutucu.
Güveni çağrıştırıyor. Hadi yaz bakalım neleri çağrıştırıyorsa. Emanet, güven.
Korkutucu.
Neden korkutucu ki?
Eşyamı emanet bırakmayı.
Hayır ama bak, emanetten neler neleri çağrıştırıyor? Bir, güven. İki, sahip çıkmak. Değil mi?
Tamam, sahip.
Emanete sahip çıkmak mesela.
Sahip çıkıyoruz.
Tabii. Hani emanete ihanet etmemek gibi bir şey yani.
Umarım.
Güven var, sahip çıkmak var, korumak var, değil mi? Emaneti korumamız lazım. Emaneti korumak. Sonra başka? Çok kutucuk var ya.
E harfi, M harfi, A harfi, N harfi, I harfi, T harfi.
Güven, sahip çıkmak, korumak.
Emanet oldu benimki.
Başka ne olabilir? Arkadaşlar sizin aklınıza geliyorsa yorumlara yazın. Emanet neyi çağrıştırıyor sende? Emanet.
Bu arada arkadaşlar benim kanalımın bildirimlerini açın ya.
<laughs> Aynen.
Gelsin bildirim size videom yüklendiğinde.
Bildirimler gelsin, yorum yazın, like atın. Bu arada Instagram Eflin Ela Zeybek nokta alt tireyi de mutlaka takip alın.
Annem şuraya bıraksın yine.
Oraya da çünkü ders çalışma vloglar falan gelecek.
Aman aman.
Hatta bugün belki çeker Eflin size.
Çekmez.
<laughs> Çekmez mi bugün?
<laughs>
Tamam. Eflin, emanet başka ne var ya? Emanet. Ay arkadaşlar benim de aklıma gelmedi.
Üzüntü.
Ne alaka Eflin?
<laughs> Üzüntü, korku.
Güven yazmış zaten. Ee, şey yazalım bakalım. Emanet deyince Google'a yaz bakalım neler çıkıyor. Emanet deyince.
Gene ChatGPT'ye yazmamız gerek.
Emanet deyince bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Ben de merak ettim.
Benim Google'ım ChatGPT.
Emanet neyi çağrıştırıyor? Evet, Eflin yazsın, ben de merak ettim bu arada. Bakalım hangi kelimeleri çağrıştırıyormuş. Güven, sahip çıkmak, korumak. Sonra ne olabilir ki ya?
Aa, çıktı.
Sorumluluk değerli.
Sorumluluk, değer. Valla bir sürü şey çıktı arkadaşlar.
Ay!
Eflin sen bugün var ya şöyle hayırlısıyla ne zaman bitireceksin derslerini bilmiyorum.
Ben derste çok oyalanmayı severim.
Bak sorumluluk güzel, geçicilik güzel. Çünkü geçicilik niye? Emanet geçici bir şeydir.
Koruma.
Korumayı yazdık zaten korumak diye. Bak.
Sahip çıkmak doğru.
Tabii korumak. Hayır, sahip çıkmak değil. Korumakla sahip çıkmak aynı şey mi aslında?
Ana doğru.
Biz aynı şeyi yazdık sanırım.
İman ya.
Ee, vicdan bence evet. Değil mi? Vicdan.
Geçici.
Değerli. Geçicilik önemli. Eflin sahip çıkmak yerine şey mi yazsak? Geçicilik mi yaz? Ha, geçicilik yazmışsın.
Allah annemi.
Değerli.
Anneme diz at, dirsek attım yanlış.
<laughs> Değerli değil mi? Değerlik yazalım.
Değerli.
Değerli. Evet. Gerçekten bunları çağrıştırıyor.
Masal bitti.
Şimdi bitti mi bu ödev? Tamam. Bitenleri kenara alalım.
Ama bu nine çok tatlı değil mi ya? Aa bak bu çocuk daha tatlı.
Çok tatlı. Eflin biten dersleri şöyle kenara alalım.
Uy. Bir tane dersi.
Bunlar bitmedi. Bunlardan da ödevin yok senin değil mi?
Yok.
Bunları kaldıracağız. Şimdi sen onu koy kenara. Bitenler orada dursun. Şimdi hangi ödevi yapacağız? Fen. Fende ne varmış?
Oo, bir bakayım ben ne kadar yanmışım.
Burada fen defterini inceleyelim mi arkadaşlar?
Çok güzel gidiyorum ben fen defterinde şu an bakın.
Hmm.
Bu kendi notlarım bu arada. Gece ikide yazdım.
Ya iki ne ya? İki ne? İkiye kadar yatıyorsun sen çoktan Eflin.
Yo.
Hafta sonudur o.
Olabilir. <laughs> Güneş ve ay Güneş ve sistemi ötesi ödevler falan filan.
Aynen. Tamam.
Bir bakayım ödevlerim nereye kadar. İşte şu uzay sonrası okey. Ee, aktif. Tamam. Görevini tamamlamış. Tamam.
Ödevi nereye kadar yapmışsın aşkım?
Tam şu mavi yerden sonrası. E ben bunu da yazmışım. Ne oluyor? Ben nasıl ödevlerimin hepsini bitirmişim?
Sen ödevlerini bitirmiş misin?
Evet.
Bütün ödev bitmiş mi? İyice kontrol ettin mi?
Bakıyorum işte. Teleskop nedir? Teleskop türleri. Ha, teleskopun yapısı tamam.
Bitirmiş misin ödevini? Aferin sana, bak erken çalışmanın avantajları.
Ama ben bunları sınıfta bitiriyorum.
Ee, okulda yapman güzel ama evde de o zaman test çözeceğiz bunlarla ilgili değil mi?
Evet.
Tabii testi çözelim ki daha iyi olur. Şimdi o zaman tamam çözelim.
O zaman ben bir sosyal testi çözeyim.
İstersen kapatalım mı videoyu? Çok uzadı çünkü arkadaşlar da artık sıkmayalım daha fazla. Ee, farklı bir ders çalışmayı yine seninle çekeriz. Daha güzel, daha eğlenceli başka bir videoda yine görüşürüz değil mi?
Çekelim. Evet. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.